Amatör air süspansiyondan sonra amatör ek yapımı. Bu arabanın Türkiye'de pek aksesuarı yok. Bir tane ön eki var. Yetkili servis getiriyor. O da hoşuma gitmiyor. Japonya'da bir ek buldum. İhracatçı bir arkadaşım var. Ona sordum. O da dedi yaklaşık gümrük masraflarıyla beraber dedi 40 bin lira tutar dedi. Ben dedim bu işin içinden çıkarım. Daha önce de bu tarz tecrübelerim oldu. Denemelerim oldu. Şu an 500 lira masraf ettim. Ön kalıbını çıkardım. Çok ince işçiliği var daha. Bakalit olduğu için pürüzsüz yapmak istiyorum. Çok macun uygulatmak istemiyorum üstüne. Çünkü en ufak bir darbede bunun yine biraz esneme payı var ama macun olduğu zaman hiç esneme yok. Direkt çatlama yapıyor. Boyası da sıkıntı bu arabanın. 3 kat boya atılıyor. Servis dışında boya tutturmak da sıkıntı. O yüzden uzun ömürlü olması benim için iyi. Yani böyle emek verince tabii keyifli oluyor. Böyle alınca başka yerden pek kıymetli olmuyor ama emek verdim mi keyifli oluyor böyle. Dediğim gibi daha çok işi var, ince işçiliği var. Eğer bitirirsem bitirdikten sonra paylaşım yaparım ya. Görüşmek üzere.